Evet arkadaşlar, hor, hor, bu ne biçim bir başlangıçtır? Evet arkadaşlar, hor, hor. Bu ne biçim bir başlangıç ya? Neyse ben yeniden bakıyorum. Siz burayı izlemediniz. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz Yusufcan Aydın kanalına. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı abone olursanız bizi gerçekten çok mutlu edersiniz. Ve şöyle videoda güzel bir beş like atarsanız güzel olur bence. Beni çok mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, daha önceden dediğim gibi bir telefonum Minecraft Pocket Edition'ı yüklenmiyordu. Bu telefonla ilgili bir sorunmuş. Dosyalarımda bayağı bir yer kaplıymış. Dosyalarıma hiç bakmamışım. Uzun zamandır yani bakmıyorum. Ve işte böyle olduğunu anlayınca sildim bayağı bir, ama silmek ne işe, bir saat falan sürdü silmek. Görmeniz lazım. Ne sinir edici bir şey ya falan dedim hatta. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, serimize başladık. Yer isterseniz arkadaşlarımı çağırıp oynayabiliriz. Tabii ki de yapabilirsek. Yani yapamazsak ne yapalım. Yakında Egg Wars'ta çekebiliriz birkaç bölüm sonra. Şöyle madene giriş yapıyorum. Taş toplamak için. Şöyle güzel bir barınak yapmamız lazım da. Aynen biz gidip barınak yapalım. Barınaktan önce kendimize aynen barınak yapsak yeter bize. Bir barınak yapmaya başlayalım. Arkadaşlar vantilatörün sesi size geliyorsa kusura bakmayınız. Ya ben taş yapacağım, taş baltayla gireceğim ya. Öyle olmayacak. Of ya, çakıl taş çıktı. Ana logo bak. Video çekiyorum arkadaşlar. Bir de birkaç tane daha uygulama açık. Ama bizden dışında. Bu arada ezan okunuyor. Çıkalım şöyle hemen bir taş şey yapalım. İşte şunla baba. Şöyle yapıyoruz. Şöyle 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 de yaptık mı süper. Oldu arkadaşlar, artık daha sık video atmaya çalışacağım. Yani kendi odam yok. Ve annem gelin. Annem gelir çok televizyon ses falan geliyor. Bu yüzden video atamıyorum. Çok sıkıntılı bir dönemdeyim yani. Yine eve gideceğiz. Koskocaman bina ama bana oda yok. Yine bir binaya gideceğiz arkadaşlar. İşte orada kendi odam olacak ama bayağı bir büyük. Ayrıca bilgisayar alacağız. Bilgisayardan da kanalımı taşırım. Öyle yaparız.
Orada bizim şu kamil zombiler gece olmadan gelecekler de barınağımızı yapmış oluruz bile o zamana kadar sanırsam. dört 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 yapaç yapaç yapaç. Daha yapsak mı diye düşünüyorum da. Bir altmış dörtlük daha çıkarsa iyidir. Yani yani küçük bir kulübe yapılır bence. O zaman ben şuraya ufaktan bir kulübe çekiyorum. Bu gerçek evimiz olmayacak. Şöyle ormanın içine ev mi yapılır? Oduncu kulübesi gibi. Lan. Lan yaprak var ya. Sen bittin oğlum. Öyle. Abicim yani arıza bir şeymişsiniz ya siz. Arkadaşım olsa daha kolay yaparım ya. Her neyse. Ulan var ya. Buraya iki tane kapı yaparsak. Şöyle çıkıyorum. Evin içinde yabancı şey var. Odun var. Yabancı odun, yabancı odun ne yapıyorsun? Abi ben ne yaptığımı bilmiyorum. Yabancı odun, yabancı odun ne yaptın? Abi ben ne yaptığımı bilmiyorum. Tavuk niçin içeri giriyorsun oğlum ya? Bab Bebeğinin mi evi? Babayının mı evi? Aa, babanın sıkıntıları la. Şöyle. Yusuf abi Yusuf. Diyorum. Yangın var, yangın var. Ben yanmıyorum. Yetişin dostlar, tavuğu dövüyorum. Yangın var, yangın var. Kavga var, kavga var. Ben dövüşüyorum. Yetişin dostlar, tavuk dövülüyor. Ne saçma bir video çekiyorum ya. Gerçekten espri anlayışım çok kötü bence. Hadi. Çatıyı yapmayacağım. Düz, düz çatı. Zaten o kadar blokla yapılmaz. Yani küçük bir kulübe çıktı bence. Şöyle yaptık bunu da düşelim. Evet, şimdi şöyle kapı yapalım. Şuradan şöyle geldi. Bir tane şöyle chest yapacağım da odunumuz kalmamış. Ne bileyim, çıkışımız çok, çıkışı değiştirebilirim ya aslında.
Şunlarla chest ve kapı yapacağım. Bu arada, bu arada gece ne bok yiyeceğiz onu da bilmiyorum açıkçası. Şöyle yapalım. Bir tane chest. İkili chest yapmaya gerek yok. Yani o kadar daha malzememiz yok bence. Şöyle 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 şunları at baba şuraya, at baba, at baba. Kapı gibi. Aslında şunlarla bir şey çıkar ya. Yani şunlara bir tane kılıç çıkar. Şimdi nelerimiz kalmış. Bir de şöyle ulan var. Chest'te var da ben üşeniyorum ya. Burası hep çakıl taşı var ya. Lan. Eğilme koçum, eğilme ya. Şöyle fırın yapacağız şunlarla da. Bir taş devrine full geçelim artık. Bu taş taş artık olmuyor ya. Şöyle bir tane fırın çıktı. Şöyle taş devri yapmak için. Hop. Altımızı da kıralım. Şöyle yaptık mı da. Yani yani. Yaptık sayılır. Şunu da aldık mı tamamdır. Çıkalım. Şimdi, ne ya bu ya? Bu ne ya? Arkadaşlar siz de bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone ol olun. Şöyle de. Şöyle. Taş kazma. Şimdi yapalım. Evet. Şurada, şurada fırınımız arkadaşlar. Girdi yakıt. Yakıta ne koyalım? Hiç kömürle hiçbir şey pişmez ya. Git kömür topla baba. Arkadaşlar yani Minecraft, normal Minecraft artık yani iklim olmasını çok isterim. Mesela kar iklimi, yağmur iklimi, mesela sonbahar iklimi, yazlar böyle yazın çok sıcak falan geçiyormuş. Böyle çok acıkıyoruz mesela. Kışın üşüyormuşuz. Üşüdüğümüzde de falan donuyormuşuz böyle. Yanımız gidip ölüyormuşuz. Bu şeyler olsa güzel olur aslında Minecraft.
Hı. Hı. Şöyle yaptım. Çıkalım. Bu arada akşam oluyor. Hiç değilse açlığımız yok. Zombiler kapılarımıza kadar dayanırsa yapacak bir şey yok. Yatak yapamadık. Hayvan da bulamadık. Arkadaşlar zaten sabahleyin buradan gideceğiz. Yeni bir yere ev kurarız artık. Şunu ne olur ne olmaz diye kapıyı kapatayım. Yani şuraları arkadaşlar ya ben evde şey olmasını istiyorum. Şöyle iki tane cam alalım ki. Arkadaşlar eskiden çok kötü anılarım vardır. Minecraft'la ilgili. Madene dolaşıyorum. Yarım saat bana iskelet ok çekiyor. Ben de yukarıdaymış. Nereden bileyim ben yukarıda bildiğini kardeşim. Ya işte yarım saat iskelet falan arıyor. Nöp nöp. Çok merak ediyorum da biz ne yemek yiyeceğiz sabaha kadar. Aa, bak orada creeper var. Creeper müdür ne yaptın? Gel buraya. Şey yapacak şeyimiz kalmamış. Umarım kapımızı kırmazsınız. Creeper'lar çok sinir ya. Ama şöyle şuraya şöyle camlarımızı da pişirelim. İçinde bunlar var. Of. Abi bisiklet falan da var ya. Dışarı çıkıp öldüreceğim desem falan yalan derim. Çünkü kardeşim yani şu anda yapacak hiçbir şey yok. Yani yemeğimiz yok. Acıktığımızda ne yiyeceğiz? Bu da ayrı güzel bir soru zaten. Sen dolu ver. Ben şu camı kapatayım şöyle. Arkadaşlar şu şey bir dakikaya ben meşale yaparım yani. Buradan al. Meşale yaparsın iki tane şöyle. Bir tane meşale yap. Şöyle etrafı aydınlat. Aydınlatıcı. Aydınlat. Güzel güzel. Neyse arkadaşlar şimdi ne yapalım? Diyecekseniz şöyle, şöyle kömürlerimizi geri koyalım. Şöyle koyalım. Dışarı çıkacağım.
Zombi. Gel lan müdür. Hayırdır koçum, sen kime şekil yapıyorsun lan? Hayırdır koçum, sen kime şekil yapıyorsun orada? Ne gelmiş ki sanırım Clash Royale'den gelmiş. Aldırmayın, ben Clash Royale oynamıyorum. Çaktırmayın, ben Clash Royale oynamıyorum. Dur, benden hiç duymadınız böyle bir şey. Burada bir creeper vardı ya. Ama bana gelmesin de nereye gelirse gelsin. Şeker kamışlarını toplayalım ya. Sürekli gözüme çarpıyor. Bölümün başından beri. Arkadaşlar aslında daha önceden bir video çekmiştim. Köyde başlamıştık. Süperdi. Her şey demircisi falan da vardı. Demir bot bile bulmuştum. Creeper müdür sen ne yaptın? Suyun içinde pat patlamıyor diye biliyordum. Evet, bir tarafa zarar vermiyordu. Şimdi yapacak bir şey yok. Yavaştan video, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Yavaş yavaş. Evet, şöyle etrafa bakıyorum. Bu arada artık madene giriş şeylerine başlıyoruz. Madene giriş hazırlıklarını. Meşale falan yapımı. Yani anladınız siz artık. Orada bizim şu işin içine spawn olabilirler. Maden içinde. Şu koyayım. Spawn olmasınlar. Evet, evin etrafı temiz yani. Bence bir sıkıntı yok. Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de her serinin devamını istiyorsanız yani bol bol like atın. Yani sizden sadece beş like istiyorum ya, beş like. Buna, buna gücünüz yetmez mi ya? Bir de kanalıma abone olun yeter. Evet, bir sonraki bölümümüzü yarın çekebilirim belki, bilmiyorum ne zaman çıkarsam artık. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz hoşça kalın. Lan video durmadı. <laughs> Video durmadı. Hadi.